Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Batu. Bugün sizlerle yanımda Özmen var. Köydeyiz. Özmen merhaba da.
Merhaba.
Arkadaşlar, bugün isterseniz başka şeyler de yapabiliriz. Özmen oyun oynuyor. Tableti onun. Arkadaşlar yoruma en ama en çok sevdiğiniz ve istediğiniz oyunu bunu yorumlara yazıp kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve en sevdiğiniz oyunun adını da yoruma yazın. Ve bu arada arkadaşlar ben size bir tane de duyuru yapayım. Brawl Stars oynamayanlar için şimdi şöyle bir şey vereyim. Edgar. Yeni karakterler gelecek. Gizemli karakter Squeak falan gelecek. Bu arada bu bir reklam. Reklam yapıyorum şu an arkadaşlar. Brawl Stars Google Play Store'dan ya da App Store'dan ücretsiz bir şekilde yükleyebilirsiniz ve yeni karakterler, yeni oyunlar sizi bekliyor. Ve arkadaşlar bu arada da arkadaşlar köydeyim. Köy ise bayağı bir sıcak. Sıcak.
Arkadaşlar, Godzilla Türkiye'ni izlediniz mi kendinize?
Arkadaşlar bu arada PUBG'de de yeni güncelleme geldi. Godzilla geldi, King Kong geldi. Bu arada da birçoğunuz bunu demişler. Abi King Kong'u nasıl bulabiliriz? Titan saldırısı geldi Sadoka. Sanhok'a girip oradan ise King Kong'u görebilirsiniz. Ve arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Sert kabuğuna ve sırt plakalarına zarar verebiliyor. Üstüne bir de çok iyi yüzme biliyormuş. Dagon'u öldürdükten sonra uzun yıllar yer kabuğundaki fay hatlarını kullanarak yer altında gezinip nükleer yiyecek aramış. Godzilla'nın doğal düşmanı olduğundan elbet denk gelmişler. Godzilla o kadar kızmış ki sırtından biyonükleer nabız atışı yaparak
Gördüğünüz gibi. Ha arkadaşlar, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın ya. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Ve kendinize iyi bakın.
Ben de bir şey söyleyeyim.
Bay bay.
Arkadaşlar bir de beğenmezseniz sizi ben de vermem he.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Bye.